Herkese merhaba. Sıfırdan Price Action eğitim serimizde karşınızdayız. Ben Kripto Kurdu Proje ekibinden Mertcan. Bugün Price Action'ın ilk dersiyle karşınızdayım. Price Action yani fiyat aksiyonu, fiyat hareketi olarak çevirebiliriz. Bu teknik analiz metodunu grafiği olan her yerde de kullanabiliriz. Price Action'ın en temel konusuyla dersimize başlıyoruz. Market nasıl hareket eder? Marketi bir dere olarak düşünürsek, derenin aktığı yön bizim için en önemli şeylerden birisidir. Çünkü piyasanın tersine işlemler almak bize çok ciddi kayıplar yaptırabilir. Piyasalarda yön asla tek bir tarafa doğru gitmez. Para kaybetmemek ya da minimum para kaybı için akıntıyı takip edip akıntıyla beraber hareket etmemiz gerekiyor. Piyasa yükseliyorsa yükseliş yönlü, piyasa düşüyor ise düşüş yönlü bakmamız gerekiyor. Buna da bias deniyor. Yani ben market yapısına baktıktan sonra marketin yükseleceğini düşünüyorsam benim biasım long yani yükseliş, düşeceğini düşünüyorsam ise short yönlü biasım olacaktır. İlk olarak piyasanın nasıl hareket ettiğine bakalım. Şimdi grafiğe geçiyoruz. Arkadaşlar üç çeşit piyasa vardır. Birincisi bull market yani boğa marketi, boğa piyasası. İkincisi bear market yani ayı marketi piyasası diyebiliriz. Üçüncüsü de ise akümülasyon dönemleri yani fiyatın yatay olarak yön belirlemeden önceki yaptığı hareket. Boğa piyasası deyince aklımıza direkt olarak yükseliş geliyor. Fakat boğa piyasalarında yükseliş direkt böyle, direkt olmaz. Tek mumda yükselmez. Düzeltmelerle, kar satışlarıyla düşe kalka yukarı çıkar, yeni tepeler yapar. Peki nasıl hareket eder? Hemen gösterelim. Fiyat geldi, bir yüksek yaptı, bir düşük yaptı. Sonrasında bu yükseği kırdı. Sonrasında tekrardan kar satışları geldi, düzeltmeler geldi. Sonrasında buradan aldığı ivmeyle tekrardan yükseldi ve gördüğünüz gibi en sonki tepesini kırdı ve artık düşüşlerin alım fırsatı olduğunu bize söylüyor. Sonrasında tekrardan aynı şeyi yaptı, tekrardan aynı şeyi yaptı ve tekrardan aynı şeyi yaptı. Şu anda sürekli yüksek tepeler ve yüksek dipler yaptığı için boğa piyasasının, boğa marketinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ta ki ne zamana kadar? Arkadaşlar bu yüksek tepe yani en sonki hareket bu yaptığı tepeyi kıramaz ise, yani şu hareketi değil de bu hareketi yapıp tekrardan bir düşük yapar ise artık boğa piyasasının bittiğini, boğa marketinin bittiğini, burada market yapısının yani en sonki düşük yaptığı seviyeyi görüyorsunuz. Bunu kırmızıyla çevirelim. Burası market yapısının ayı marketine evrildiği yer. Yani aslında her şu anda şu hareket sonrası yükselişlerin satış fırsatı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü market yapısı değişti. Market yapısı Ayı marketine evrildi. Tabii ki bu market kırılımları yüzde yüz olarak gerçekleşecek. Market kırıldıktan sonra direkt aşağı ya da yukarı hareket gelecek diye bir şey yok. Örneklere geçtiğimizde daha net anlayacaksınız. Şu an yapabileceği fiyat hareketi buraya gelip buraya kadar gelip artık ayı sezonuna, ayı piyasasına evrilmesi bu fiyat hareketinin olası senaryosu. Peki ayı sezonu, ayı marketinde ne olur diye soracak olursanız hemen burayı temizleyelim. Ayı marketinde ise sürekli yeni düşük dipler, bakın yeni düşük dip, yeni düşük tepe, yeni düşük tepe, yeni düşük dip. Sürekli sürekli bu hareketi tekrarlayan bir ayı marketinde olduğumuzu düşünelim. Ayı marketinin kırılmasının, ayı marketinin boğa marketine evrilmesinin yolu bu son yaptığı, yani bakın sürekli tepeler düşüyor, gördüğünüz gibi sürekli tepeler düşüyor. En son yaptığı bu düşüğü yaptıran tepe kırılır ise artık düşüşler bizim için alım fırsatı, ayı marketi bitmiş ve boğa marketine geçiş yapmış diyebiliriz. Fiyat geldi, yükseldi, bir düşük yaptı, sonrasında bu tepeyi kırdı, önceki tepesini kırdı. Gördüğünüz gibi artık düşüşler, yani bu düşüşler bir alım fırsatı, bir boğa marketine evriliş söz konusu. Peki bu düşüncemizi geçersiz kılacak şey ne olacaktır diye soracak olursanız da bu kırılım sonrası eğer ki bu yükseği yaptıran dip, bakın bu yükseği yaptıran dip neresiydi? Burası. Bakın en yükseği yaptırdı. Bu dip kırılır ise tekrardan artık ayı sezonuna giriş yapıp tekrardan yeni bir dip beklenilebilir. Bu market yapıları sürekli değişkenlik gösterecektir arkadaşlar. Sürekli sürekli boğa kırılımları, ayı kırılımları olacaktır. Bu yüzden de bütün kırılımlar yüzde yüz olarak gerçekleşecek diye bir şey yok. Peki bunu da anlattıktan sonrasında akümülasyon evresine geçelim. Akümülasyon dönemi belirli bir tepe ve dip aralığında geçiyor. Yani ne demek istiyorum? Belirli bir tepe, belirli bir dip, tepe, dip. Mesela bu hareket bir akümülasyon dönemi. Fiyat eğer ki dibin altına sarkarsa ayı marketine geçiş, yani buradaki desteğin kırılımı, eğer ki yukarıya kırar ise buradaki direncin kırılımıyla boğa piyasasına, boğa marketine evrilir. Aşağı kırılımda da ayı marketine evrilir arkadaşlar. Bu anlattığım ayı boğa marketlerini her zaman diliminde kullanabilirsiniz. Mesela dört saatlik zaman diliminde grafiğe baktınız. Boğa marketinde hareket ediyor. Yükseliş yönlü piyasa. Fakat on beş dakikalığa indiğinizde ayı marketinde hareket eden bir yapı görebilirsiniz. Hangi zaman diliminde işlem yapacaksanız biasınızı ona göre belirlemeniz önemli. Şimdi örneklere geçelim. Bitcoin'in hareketine baktığımızda en basit şuradan hemen bakalım. Fiyat Yukarı bir tepe yapmış. Bu tepe bizim için neden önemli? Önceki gördüğünüz gibi önceki tepe kırılmış. Önceki tepe kırıldıktan sonrasında market yapısı artık boğaya evrilmiş ve düşüşlerin alım fırsatı olduğunu görüyorsunuz. Ve bu tepeyi yaptıran dip kırılmadığı için de tekrardan yeni bir yüksek tepe beklenilebilir. Bakın tam da öyle olmuş. Bir yüksek tepe yapmış, sonrasında bir düşük yapmış fakat önceki dibin gördüğünüz gibi yukarısında, sonrasında tekrardan bir yüksek, sonrasında tekrardan bir yüksek dip, sonrasında bir yüksek tepe yapmış. Fakat kırılım nerede geldi dersiniz? Burası kırıldıktan sonrasında, yani beş Ağustos iki bin yirmi iki kırıldıktan sonrasında burası market yapısının kırıldığı yer. Market bura kırıldıktan sonrasında artık ayı marketine evrilmiş ve artık yükselişlerin satış fırsatı olduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi buraya geldiği gibi satışı yemiş. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Basitçe market yapılarını örneklerle anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, bu dersleri ve kazandıran videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.